Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.038 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimizi de yorumlara bırakacağım linklerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle 75'lik bet ile açılışımızı yapıyoruz. Turbomuzu da açalım. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yorumlar kısmına bırakacağım linklerde mevcut arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin artık scatterlarımızı. Haydi kaptan. Nerede scatterlarımız? Sonunda geldi. Scatterlarımız geldi. Oyundayız 75'lik betten. Şahane oldu. Resimle başladık. Bazukamız da geldi. Harika. Çok çok iyi. Hadi bakalım şöyle dolu dolu bir ekran olur mu? Düşük balıklar geldi yine. Resimle başladık. Ödemeyle başladık. Güzel. 1425 TL aldık buradan. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Hala resimlerimizden bir iz yok maalesef. Bir kez daha müdahale ettik. Yine boş geçtik. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 525 TL aldık. Son spin. Maalesef iki resimde kaldık. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Bakalım. Umarım en kısa sürede bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Şöyle betimizi hafif arttırıp yüzlük betten tekrar deneyelim şansımızı. 50 tane alarak bir kez daha denemeye devam ediyoruz. Bakalım şansımızı. Umarım bir kez daha girebiliriz oyuna. En kısa sürede. Haydi kaptan. İşte bu. İşte bu. Bir kez daha oyundayız. Harikasın kaptan.
Hadi bakalım bu sefer gelsin resimlerimiz. Resimle ve dinamitle başladık. Çok çok iyi. 3 tane dinamitimiz var. 3000 TL aldık. Çok iyi. İkinci resmimiz de geldi. 1000 TL de buradan aldık. Şahane gidiyoruz. Haydi bakalım hızımızı kesmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. Üçüncü resmimiz geldi. 1500 TL de buradan aldık. Çok çok iyi. Çok çok iyi gidiyoruz. Dördüncü resmimiz geldi. Çarpı 2 yaptık kendimizi. Buradan da 2400 TL ödeme aldık. Gerçekten mükemmel gidiyoruz. Evet, çarpı 2'deyiz. 7900 TL ödeme aldık şimdiye kadar. Umarım çok çok daha iyisini yapabiliriz çarpı 2'de. Haydi boş geçmeyelim kaptan artık. İlk resmimiz geldi. 400 TL aldık. Haydi ama kaptan. İkinci resmimiz eli boş geldi. Şaka gibi. Yani neler kaçırıyoruz neler, resimler boşa gidiyor. Haydi ama kaptan. Son spin. Yani inanılmaz. Bir resim daha gelmedi. Tek resim aldık level 2'de ve onları 400 TL aldık. Diğer resimde de zaten ödeme alamadık. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Kasamızı artıya geçirdik. Moral motivasyon bozmadan devam edelim bakalım. En kısa sürede bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Umarım. Evet. Oyuna giremedik yüzlük betten tekrar. Şöyle betimizi arttırıp bir kez daha şansımızı deneyelim. 125'lik betten. Buradan umarım oyuna girmeyi başarırız bir kez daha. İşte bu, işte bu. Bir kez daha oyundayız. Geldi scatterlarımız. Kanca geldi. Harika. Çok çok güzel. Çok çok güzel. 3125 TL alıyoruz. Mükemmel gerçekten. Topaçtan da ara ödememiz var. 3250 TL aldık totalde.
Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Evet, resimlerimiz yine gelmemekte inat ediyor. Yani gerçekten inanılmaz. İkinci resmimiz geldi. Çok güzel başlamıştık ama sonunu getiremedik. İki resimde kaldık. 1750 TL'de ödeme aldık. Farmlamaya devam edeceğiz. Totalde 5025 TL ödeme aldık. Şansımızı denemeye devam edeceğiz. Ve bir kez daha oyuna girmeyi başaracağız. İşte bu. İşte bu. Gerçekten çok güzel. Haydi bakalım kaptan, bu sefer artık coşalım. Bu sefer kasamızı coşturalım. İlk resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan. İkinci resmimiz bazuka ile geldi. İşte bu. Harika. Şöyle dolu dolu bir ekranımız gelir mi? 3125 TL'de buradan aldık. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. İki resim birden geldi. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. 2250 TL'de buradan aldık. Çarpı 2'ye de attık kendimizi. Şahane gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Totalde ara ödememizde 2300 TL ödeme aldık. Haydi hızımızı kesmeden devam edelim kaptan. 5. resmimiz geldi. Eli boş geldi ama. Evet, son spinde boş geçtik. Artı bir resimle başlıyoruz çarpı 2'ye. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı. İlk resmimiz geldi. Çarpı 2'de buradan 1250 TL aldık. Hadi bakalım, ara ödememiz de var. Şöyle müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Çok güzel. Totalde üçüncü çarpı 2'de ikinci. 3750 TL'de buradan aldık. Şahane gidiyoruz. Son spin. Yok mu kancamız? Maalesef olmadı. 10.950 TL ödeme aldık arkadaşlar. Şöyle farmımızın bitmesini bekleyelim. Belki bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Kasamızı güzel bir şekilde artıya geçirdik. Güzel gidiyoruz. Umarım bir kez daha oyuna girmeyi başarırız. Sineklerden ara ödememiz geldi. Güzel.
Evet, olmadı. Bir kez daha oyuna girmeyi başaramadık. 10.000 lirayla başlamıştık arkadaşlar. Kasamızı 23.000 lira seviyesine çıkardık. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım. Her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Etkinliklerimizi de yorumlara bırakacağım linklerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.